Selanik'te bir evin sofrasında, İstanbul'da, Amasya'da, Dumlupınar'da, Çanakkale'de bir askerin kumanyasında, Erzurum soğuğunda sıcak bir sofrayı paylaşırken umutluca, büyük bir ulus aynı inançla bir olarak koruyor Cumhuriyeti hala. Bir olmak varsa özgürlük var. Uzun sofraların etrafında, İzmir'de, Hatay'da, Ankara'da herkesin bir payı varsa on değil yüz sene sonra aynı inançla hala. Bir olmak varsa sofralarımız tamam. Bir olmak varsa Cumhuriyet var.
Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.